Neler oluyor Raşi? Ha? Gördün mü Hetal? Gelinin ne istediğine asla karar veremiyor. Önce bu, sonra başkası. Kesin istediğin bir şey var mı acaba kızım? Asla vazgeçemeyeceğim bir şey. Ama sen zaten hep böyleydin.
Hayır, şey ben sadece Cigar'ın parası boşa gitmesin dedim.
Raşi, fikrini değiştirmiş olabilirsin. Ama o elbise yerine başka bir şey de alabilirsin.
Ya sen Gopi kızım? Sen kimden izin aldın? Cevap versene. Ondan mı izin aldın?
Anneciğim ben...
Hayır hayır yenge. Aslında Gopi gelmeyecekti ama ondan gelmesini ben istedim. Ama evde işleri varsa sorun değil tabii. Tek başıma da giderim. Siz...
Aa, evet, katalog çantamı burada unutmuşum. Onu almaya gelmiştim. Eğer sakıncası yoksa.
Ah, buyurun, içeri gelin. Bay Tejas, aslında gelinim Raşi sizi görmeye geliyordu.
Aa, evet, ben de mağazanıza gelecektim.
Neden?
Aa, çünkü bu elbiseyi iade edecektim.
Ama neden? Sorun nedir?
Şey, aslına bakarsanız elbisenin kirasının çok pahalı olduğunu düşündüm.
Öyleyse onun yerine başka bir şey alın.
Aa, elbette bir ara mağazanıza gelirim.
Pekala. Bana elbiseyi verin, ben de parasını iade edeyim.
İyi günler anne.
İyi günler oğlum.
Neler oluyor?
Ahem oğlum, bu bey Ahmedabad'da tasarımlarıyla ünlü. Ondan festival için birkaç giysi aldık.
Yüce Tanrım bana güç ver. Bir şey söyleyeceğim.
Gopi kızım, ne oldu?
Şey, o elbisenin şalını yırttım. Onarmak için de üstüne biraz işleme yaptım. Şey, Raşi abla elbiseyi üstümde denememi istedi. Ben de onu kıramadım ve denedim ama bir anda yırtıldı.
Gopi kızım, Tanrı aşkına neden Raşi'yi dinledin? Ha? Neden ona kandın? Biraz daha dikkatli olamaz mıydın?
Gopi, senin doğru yapabildiğin bir şey var mı? Bir kez olsun sorun çıkarmasan.
Vay canına! İnanılmaz birisiniz. Harika bir işçilik.
Gerçekten mi?
Bayan Gopi, bu elbiseyi size hediye etmek istiyorum. Yaptığınız işlemeyle bu elbiseye daha da güzellik katmışsınız. Böyle bir motif hiç aklıma gelmezdi doğrusu. Bu motifi diğer giysilerimde de kullanacağım. Lütfen benden size hediye olarak kabul edin.
Ha, hayır, hayır. Buna hiç gerek yok. Teşekkür ederim.
Bay Ahem, lütfen eşinize söyleyin bu hediyemi kabul etsin.
Gopi, onu al.
Teşekkür ederim.
Harika bir iş çıkarmışsınız. Tasarımcı olmalıymışsınız efendim.
Gopi. Acele et. Şu anda herkes bizi bekliyor. Evet anne. Çıkmak üzereydik. Birazdan orada oluruz. Tamam. Hadi gidelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.